Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Şut'un part dokuz ile karşınızdayım. Hadi aç, hadi açalım. Hadi açalım. Hadi açıyorum. Hologramlıyı ilk başta göstereceğim. Hologramlı Granit Xhaka çıktı arkadaşlar. Granit Xhaka. Diğer kartımız bu Calva, Carvajal, Carvajal, Fernandez ve Bernardo Silva. Bruno Fernandes, Bernardo Silva. Diğer kartımız Rice. Ronaldo çıktı arkadaşlar. Ronaldo. Diğer kartımız açıyorum. Carvajal, Bernardo Silva. Tekrar açıyorum. Neymar. Ben yoktu arkadaşlar bu Neymar. Pogba. Diğer kartımız Ronaldo. Beğenip kanalı like atmayı unutmayın. Görüşürüz.